Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, hayatınızda istemediğiniz birilerini sizden uzaklaştırmak için yapılacak olan bir işlemdir. Nokta koyduğumuz yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazmanız yeterli olacaktır. Ve daha sonra bu kağıdı bilgisayar çıktısı olarak alın ve ateşle yakın, küllerini de toprağa gömün. yirmi beş günlük bir süreçte olumlu sonuçlar göreceksiniz. Ayrıntılı bir çalışma yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bu yapacağımız çalışma aile içindeki huzursuzlukları ortadan kaldırmak için yapılan bir çalışmadır. Nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazmanız yeterli. Daha sonra bu kağıdı bilgisayardan çıktı olarak alın ve evinizde bir yerde saklayın. yirmi yirmi beş gün içinde hayatınızda birçok şeyin olumlu gideceğini göreceksinizdir. Ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.